Bitti oğlum, bitti. Sürgün bitti. Annen seni çok özledi.
Allah belanı versin senin. Tamam mı? Sen kimi terk ediyorsun ya? Ha? Kimi terk ediyorsun sen? Sen benden özür dileyeceksin, duydun mu beni? Sen benden özür dileyeceksin, köpek gibi, it gibi özür dileyeceksin benden. Ben miyim histerik megaloman? Bak çok ağır konuşuyorsun. Bak çok ağır konuşuyorsun. Kapımda da yatsan affetmem seni, duydun mu beni? Kapatma! Ya kapatma!
Çok güzel. Beni bir zahmetten kurtardın.
Ha ha ha. Büyük espri gerçekten. Çok komik. Pislik. 3 gün sonra sanki gel...
Yeter artık, telefon falan yok. Yatak odasından fırlayıp geldim sesine. Baban evde. Bir haftadır senden özellikle rica ediyorum değil mi? Abin dönene kadar babanın kafasını bozma diyorum sana. Sen ne yapıyorsun? O serseriyle bininci kez ciyak ciyak kavga edip babanın evde olduğunu bildiğin halde ortalığı inletiyorsun.
Babam evdeymiş. Babam Nedim kötüleştiğinden beri hep evde, hep. Adam bu hafta şirkete bile bir kez gitti ya. Gözüne batma dedin. Tıktın beni eve. Ne oldu? Ha? Nedim'in tepesinden ayrılabiliyor mu sanki? Farkında mı benim uslu uslu okuldan eve, evden okula gittiğimin? Ama Damla kimin umurundaki? Sen bile 2 gündür zırt pırt Nedim'in odasındasın. Benim odama anca azara gelirsin zaten. Başka neye geleceksin ki?
Bir gün daha sıkacaksın dişini. Bir güncük daha rahat duracaksın.
Bazen çok merak ediyorum biliyor musun? Amcam yaşasaydı nasıl bir hayatımız olacaktı acaba? Ne bakıyorsun anne? En azından babam daha normal bir adam olurdu değil mi? Amcam yaşasaydı nasıl bir hayatımız olacaktı acaba?
Neden benden nefret ediyorsun?